Evet, bugün okullar açıldı. Ah, eskiden okullar bir neşe, bayram havası içerisinde açılırdı. Anneler, babalar, hatta e, öğrenci velileri, yani annesi, babası, dedesi filan ilk günde sınıfa da girerlerdi. E, dersten çıkınca onları tekrar kucaklarlar, e, okulun bahçesinde o diğer arkadaşlarıyla, öğretmenleriyle filan sohbet edilirdi. Ama artık biz namazlarımızda bile tek doğru saf tutturamıyoruz. Komşu komşuya çay içmeye gidemiyor. Çünkü ya birinin e, Covid olduğu pozitif çıkarsa P C R testi. Düşünsenize, okulda bir sınıfta iki öğrenci de pozitif e, olduğu anlaşılırsa bütün sınıf ve onların ailesi karantinaya alınacakmış. Bu böyle bir şey olamaz. Bütün mahalleyi karantina, hani daha önceki ev hapsi var ya, ondan da beter bir şey bu. Bir defa uzaktan eğitim de yapılmıyor. Çocuklar peki bir dönemde birkaç defa aynı durum yaşanırsa, işte herkesi aşı olmaya zorluyorlar. Aşı olsalar da şimdi bu kuruma gelirken, gazetemize gelirken kapıdaki bir arkadaşa rastladım. Bütün bir akraba grubu aşı olmuşlar ve hepsi Covid. Bakın, aşı olmuş olmak Covid olmama garantisi de değil. Zaten oluyorsunuz, altı ayda yaptık bunu diyorlar. altı ay içerisinde dört mutasyon, iki varyant geçiriyorsunuz. Aşı olana kadar geçen süre ikinci tur aşıyı yaparken birinci turun geçerlilik süresi, yani altı aylık etkili süre sona eriyor. Yani ne aşının ne P C R'ın kimseye faydası yok. Zaten P C R'ı kırk dört döngü ayarlarsanız sağlam kimse kalmaz. Nezle olanlar bile pozitif çıkar. Eğer yirmi iki ayar ayarlarsanız <laughs> isterse zatürre olsun, hiçbir şey çıkmaz. Tam bir trajikomik oyun oynanıyor ve bunun milli eğitime uyarlanması da tam bir felaket. Bugün benim kızım çocuğunu okula kapıda bırakıyor. Kapıda dışarıda bekliyor. Dışarıda bekleyen herkes kümelenmiş orada duruyorlar. Çünkü e, oturacak yer de yok. O gelip geçenler filan herkes ne oluyor falan e, gibisine gelmişler. Çocuklar içeride ağlıyor, öğretmeni dışarıya getiriyor. E çocuk oradaki kalabalığın içinde ne oldu yavrum, niye geri susturuyorsunuz, geri gönderiyorsunuz? Ya böyle şey mi olur?
Sonra çocuk dışarı çıkıyor, anne yok bahçede. E, kapının önüne herkes yığılmış. Servis arabaları ta dışarıda bekliyor. Niye servis araçlarını içeri almadınız? Zaten o şoförle beraber gitmeyecek mi? Yok, o, o herkes birden dışarıya çıkacak. Annem baban gelmemişse çıkamazsın. Anne babasını çağırıyorlar. Çocuk içeride nereye gideceğini bilmiyor. Anne babasını göremeyince öbür tarafa gidiyor, öğretmenini bulamıyor. Daha birinci sınıf çocuğu bu. Ağlaya ağlaya çocuklar. Sonra arka kapıdan çıkanlar varmış. Onların arasına karışıp dışarı çıkıyor. Bir şekilde evin yolunu buluyor. Anne çocuğunu bulamayınca çocuğu kayboldu, öğretmen, o, okul çalışanları, anne perişan. <laughs> Eğitimcilik oynuyoruz. P C R belasına. Covid olacaksınız diye. Çocukların yüzü maskeli. <laughs> Dışarıda çocuklar birbirlerinin maskelerini alıyor, takıyor, düşürüyorlar, çekiştiriyorlar. Koşarken o maskeler. <laughs> Onun içinde ne varsa hepsini ciğerlerine çekiyorlar. Benim öbür torunum ağlamış, bunalmış. Öğretmeni gülüyor, burnuna kadar takacaksın. Gözü yaşlı, soruyorlar, ne oldu, ağladın mı? Hayır diyor, gözüm terledi. Çocukların gözünü terletmeyin kimsenin. Yazık oluyor bu çocuklara. O daha az oksijen alarak daha sağlıklı yaşayan hiçbir canlı türü yok. Böyle eğitim falan da olmaz. Böyle sağlık da korunmaz. Herkes koluna takmış, masasında maskesi. Eğer mikrop yuvasıysa bu tıbbi atık statüsünde imha edilmesi gerekir. Çöpe bile atamazsınız. Herkesin cebinde. NATO toplantısında bile öyle yaptılar. Anıtkabir'de bile herkes cebine aldı, koydu, maskesini çıkartıyor. Böyle sağlık tedbiri mi olur? Hayır. Aklınızı kullanın. Kendinizi de başkalarını da kandırmayın. Çünkü bunun faturası, faturası sadece bugünkü nesillere değil, gelecek nesillere de çıkacak. Ekonomide, sağlıkta her şey bundan olumsuz etkileniyor. Covid'den daha tehlikeli bir Covid önleme operasyonu yapılıyor. Yazıktır, günahtır, ayıptır.